Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane defter var. Not defteri gibi böyle açılabiliyor. İşte bunun içine yaptığım çizimleri ve etkinlikleri göstereceğim. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kendisi böyle. Şimdi buraya bir etkinlik yaptım. Böyle kıyafet giydirmece. Ne giydirsem? Ben şunu giydireyim. Olmaz mı? Yani işte böyle tayt giydiriyorsun. Yaptım arkadaşlar. Ayakkabılarını da giydirelim. Karakteri buradan çıkarabiliyoruz. Arkasında mesaj var. Karakteri aldın ama geri yerine gelmek istiyor. Yo, işim bittiyse geri koy yazıyor. Arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. Burada yatak falan var arkadaşlar. Biliyor. Yemek yiyebiliyor. Sabah sabah karpuz yedi. Çok güzel. Bu ay çikolatası yesin. Diğer sayfamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sayfamızda böyle tokalar falan onları takacağız. Arkadaşlar buradan şimdi toka takacağız ve hemen size sırayla göstereyim. Bir dakika. Birincisi böyle, ikincisi ise böyle, üçüncüsü bu, dördüncüsü ise bu, beşincisi bu, altıncısı bu. Neyse ben şimdi doğru olanı takayım hemen. Yani takmak istedim onu. Neyse biz diğer yere geçelim. Burada çanta hazırlama var. Ben bunu hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar çantayı hazırladım şimdi. Takacağım.
Böyle arkadaşlar. Burada test var. Alıyoruz. Ay bir dakika. Diğer sayfamıza geçelim. Arkadaşlar bu sayfamıza geçtik. Gördüğünüz gibi burada böyle ödev falan yapıyor. Test. Bitti öğretmenim. Kızım artı aldın. Yaşasın. Evet, diğer yerimize geçelim. Tekrar en başa geçmemiz gerekiyor. Çünkü bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk başa döndük. Nedenini birazdan göstereceğim. Hemen o sayfaya geçelim. Arkadaşlar karakterimiz uzaya gidiyor. Geldim. Evet, bunun hangi karakter olduğunu göstereceğim biraz. Neydi arkadaşlar, daha deminki yaptığım astronot karakteri buydu. Neyse ben şunu hemen açayım, bir sayfaya daha git. Arkadaşlar bu karakterimizi banyo yaptırıyoruz. Sabun. Gelin. Bakıyoruz. Tam bundan sonra etkinliğimiz bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana olarak kalması için bizim sınıftakilerin parmak izini aldık. Şu benim işte. Bu da bir tane bilgi adında bir çocuğum. Aa bak bu sayfa bayağı güzel. Kar yağıyor. Aa, bir kere yağmıştı. Bu da Squid Game'in Melody kanatası var. Çok önemli işte. Var onlardan bir, evet, bir tane makine yapacaktım. Hani şu set ilk çektiğim diyordu set ve şu şeker makinesi vardı ya. Üzerinde bir sürü My Melody Chrome sticker olan o makineydi. O gün yaptığım şeydi. Falan filan. Neyse. Ha. Bende olan makineler. Bir tanesi daha vardı. İşte dördüncüsünü daha yeni yaptım. Aa bir dakika. Boş ver bu öğretmen. Bir ara öğretmen demiştik bir ara sevgililer günü onun için resim yapın demişti. Al sana resim. Öğretmen demişti. Yarın yapmam gerekenler. Yani yarın değil, daha Şubat ayında falan yapmıştım. Evet, tuvalete gidiyorum burada. Aa yok böyle. Kızım hadi uyan. Evet, tuvalete gidiyorum şimdi burada. Yemek yiyorum.
Okula gidiyorum, görüşürüz diyorum anneme. Sonra yerime geçiyorum. Meryem'i çağırıyorum. Aa, ne oldu diyor. Onu gösteriyorum. Vay. Oo, çok güzel. Aa, pardon burası. Uuu. Vay, çok güzel yapmışsın beslenme saati bu. Bye. Böyle yazıyor arkadaşlar. Burada şeyli var. Sticker'lı var, yapış. Ah, gitti. Allah gitti. Neyse boşver. Ana ben şey yapabilirdim ya. Dur, geri yapıştır. Böyle açılabiliyor. Evet. Ya yazıyı özleyenler abone olsun lütfen. Burada. Yazın ben 2024. Aga be yazıyor. Denize giderdik işte. Ana olarak kalması video çekerdim. Her yattığımda sinekler beni hep yerdi. Annem genelde böyle denize gittiğimiz zaman annem yaptığı hazırlıkları izlemem çok güzeldi. Burada ben varım. Atlet. Six sırınca. Böyle işte. Çok sıcaklamıştık. Burada da şarkı var. Buraya geç. 2 saat 3 kitap ödeviyle uğraşıyorum. Banyo yapıyorum. Evet, günlük yaptığım o gün günlük yaptığım şeyler banyo yapmak. 2 saat ödevleri yapmak, denize gitmek. Yorgun olmadan uyumak, bayağı bir su içmek. Diğerine geçiyoruz. Bir tane de set videom vardı, onu da göstermiştim. Evet. Hikaye. Videoda böyle bir şey görürüm. Sağ solda karton var mı diye bakıyorum. Dolapta bulurum. Aha! Yapmaya başlarım masanın üzerinde. Biter finish. Ön arka. Okul çantamı hazırlıyorum. Uyuyorum. Kız annem diyor ki sabah oldu hadi kızım uyan. Uyandığımda dayak yemiş gibi kalkıyorum. Evet, burada elimi yüzümü falan yıkıyorum. Böyle okula gidiyorum. Burada Meryem falan onlar görüyor işte bunu çok güzel diyor. Meryem vay güzel diyor, bitiyor. Sıradaki şeye geçelim. Ya bu hikaye bayağı güzel ya. Benim rüyalar. Hikaye bir sayfalık. Evet, burada elimi yüzümü yıkıyorum. Tuvalete gidiyorum. Yatıyorum. Piş, piş. Rüyamda uzayda olduğumu görüyorum. Arkadaşlar uçuyorum. Nasıl nefes alıyorum? Meryem görüyorum. Nasıl geldik diyoruz. Bizim sınıftaki arkadaşlar da var uzayda. Şu an Plüton'dayız. Kara delik arkamızda bizi çekiyor. Aa! Sabah uyanıyorum. Aa, olamaz. Bunu Meryem'e anlatmalıyım. Böyle diğer şeye geçiyorum. Böyle işte devamını yapmak istedim. Gördüğüm şey de burada gidiyoruz. Aa. Hmm.
O sırada bunu yanlışlıkla yaptım. Kara deliğin içinde çekiliyoruz. Ben bir kolye görüyorum. Ne oluyor, takıyorum. Başım dönüyor. Uyandığımızda evet, karakterim Alice olmuş. Meryem de Oliver olmuş. Bir sonraki maceraya kadar bekle. Burada arkadaşlar ellerim kapkara oldu göstermekte. Devam. Evet. Karşılaşıyoruz Meryem'le. Evet, okula gidiyoruz. Ders yapıp işte burayı böyle yapmışım. Diğer şeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu sayfada böyle. Neden fazla özel? Neden fazla Squid Game'in numarasını buldum arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Ha, bu Ding Dong kızı geç. Ding Dong yazarsak çıkıyor. Bu da son şeyimiz. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.